Evet arkadaşlar, bugün Slendrina The Basement, yani Slendrina'nın e, bir fan oyununu oynuyoruz ve bu fan oyunu da yani anlayabileceğimiz gibi de adından Bodrum katında geçiyor. Yani oyun hakkında herhangi bir bilgim yok. Hadi o zaman videoya geçelim, oyuna başlayalım yani. Buradan gidelim, anahtar lazım diyor. Anahtar bulalım o zaman. Şimdi anahtar dediğimiz şey herhalde buradadır yani. Nerede olacak başka? Bu ne, kapı açılmıyor. Aç kapıyı. Aç kapıyı, anahtarı bulamadım. Böyle oyun mu olur ya, anahtar yok. Bakayım diyeceğim, bir internetten bakayım diyeceğim. Hani bu oyunu kaç kişi oynamıştır ki hani videosu bulunsun. Neyse ben yine de bir bakayım anahtar neredeymiş diye. Öyle devam edelim oyuna. Evet arkadaşlar, az önce bir video izledim. Tam olarak burada bir tablo varmış. Gördüğünüz gibi bir de çoktan düşmüş bile. Biz bu tabloyu düşürüyormuşuz. Altından da anahtar çıkıyormuş. Ama yani bizde hiç burada bir tablo olmadı. Direkt ben düşmüştü. Neyse yani anahtarı bulduk. Şimdi selamünaleyküm. Yani selam verdim almadı, ayıp etti ama neyse hani devam edelim biz. Yangın çıkışı mı? Kaçalım, yangın çıkışından kaçmalıyız. Burası mı yangın çıkışı? Bu ne ya? Niye parçalarını toplamayayım? Çok saçma. Ben yangın var, çıkmam lazım buradan. Adam diyor ki bana parçasını topla. Abi anahtar. Bu anahtarla şimdi bu kapıyı açacağız. Derken biri açmış zaten. Sağ olsun. Galiba Slendrina arkadaşımız açmış. Çok teşekkür ediyoruz ona. Ben burada son speedrunner gibi oynuyorum ya. iki dakikada bitireceğim galiba oyunu. Hop, burada herhangi bir şey kalmadı. Böyle devam ediyoruz bu yandan o zaman. Bir anahtar daha. Herhangi farklı bir şey yok o zaman. Şimdi ise öteki tarafa doğru gideceğiz. Bu taraf tamamıyla bitti. Bu ne? Nitro mu? Ne gerek var oğlum nitroya ya? Sanki arkamızdan kovalayan mı var? Yani yok değil mi yani <laughs> arkamızdan kovalayan? Umarım yoktur. Ha, burası anahtarla açalım. Aa, orman. Aa, anahtar parçası. Oo, orası ne öyle? Anahtarlar cenneti ya. Keşke gidebilsek de gidilmiyor galiba oraya. Ve buradan buna, bu niye biraz daha geniş ya? Normal dolaplar bu kadar geniş olmuyor. Abi bir anahtar daha.
Çok güzel oldu bir anahtar daha bulduğumuz. Hadi o zaman gidelim derdim ama onu fark etmediğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki de fark ettim onu. Yani bu kapıyı zaten onu fark etmemek için kör olmam lazım ve tamamladık derken arkamdan full geliyor mu? Ne oluyor? Niye sarsılıyoruz? Sal beni, sal. Beni sal lütfen. Ben sadece buradan gitmek istiyorum. Ve gidecek de ve sonsuzluğa doğru gittik. Beyaz bir yere doğru gittik. Yani öldük galiba. <laughs> Beyaz ışık geldi. Beyaz ışık geldiyse öldük demektir. Evet, credits geliyor. Oha. İkinci kez bir indie korku oyununu bitirdik. Ativel ve yani A on iki. A on iki A on iki Stüdyo'yu hatırladınız mı? Şeyi yapmışlar, hani şu Granny beş adlı bir oyun vardı. Onu yapmışlar. Bunun da müziklerini yapmışlar. Tabii biz sessiz oynadığımız için hiç müzik duymadık ama. Neyse. Şimdi o zaman ikinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci muhteşem oyunumuza hoş geldiniz. Bu oyunun adı Horror Collection. Collection yani korku koleksiyonu. Zaten afiş bu ne? Ee, şey, bilgisayarını unutmuş ofiste. Ondan dolayı geri dönmesi lazımmış. Ama bazı korkunç canavarlar ya işte buradan kaçması lazım. Anladınız yani, bu kadar. Kaçacağız buradan, her zamanki klasik korku oyunu mantığı. Kaçman lazım buradan. Ne var? Pizza. Pizzayı ne yapacağım? Bu mu benim bilgisayarım? Merhaba, iyi günler. E bu ne, ben sıkıştım. Ç- çalım mı atacağım? Üstüme yoktur benim çalımda. Oy bak, çalımı iyi izleyin. Ya bu ne, çalım atılmıyor. Ya bak. Oğlum ben nasıl kaçayım buradan? İmkansızı başar diyorlar bana yani, imkansız bu. Buraya mı saklanıyorum? Aynen. Ağla. Hadi ağla git buradan. Yokum ben burada, ağla hadi. Evet, gitti cidden de biz burada yalnız kaldık ne yazık ki. Niye iyi ki aslında yani, bir canavar yanımızda olacağını hiç kimse olmasın yanımızda. Şimdi yavaştan ona doğru gideceğiz yine. Açılmamaları bayağı iyi bu arada. Hiç bakmakla uğraşmayacağız onlara. Kral ne ara geldin sen ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, ilk oynadığımızda bir map'i öğrendik. Bir de oynayalım. O çalım mekanı. Hadi hoşça, hadi hoşça kal. Ankara Messi yaptım arkadaşlar, onu demin de gördüğünüz gibi. Herhangi bir şey yok bu arada map'te. Ben nereden bir şey bulacağım da. Bu da hızlıymış ha. Öteki karakterler daha yavaştı. Çünkü ben bir tane deneme amaçlı oynadım. Daha yavaştı öteki karakterler. Bu bir tık daha hızlı. Yani map'te bir tane şey var. Pizza var. Yani o zaman herhalde mantıken pizza ile kaçacağız. Pizzayı alacağız elimize.
Yani pizzayla nasıl açacağız kapıyı, onu da anlamadım da neyse. Gel buraya, aferin. Ben buraya pusuyorum. Şimdi. Oy. Oğlum bunları nasıl ben pizzayla açayım? Açılmıyor ki zaten. Bu nasıl oyun arkadaşlar ya?